Arkadaşlar bugün sizlerle hazine için bir tekne inşa et oynuyoruz. Arkadaşlar hesap yeni. Şimdi görev yapalım arkadaşlar. İlk önce görevleri bitiriyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar size Ronaldo arabasının tarifini vereceğim.
Ronaldo arabasını buraya mı yapacağız?
Görev yapıyorum. Ben arkadaşlar sıkıştım.
Birazdan Ronaldo arabanın taklidini yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar sıkıştım, bekleyin.
Oha, görünmez nasıl yaptınız? Gene mi sıkıştırıyorum?
Oğlum.
Sen pastaya sıkıştırabilirsin.
Arkadaşlar pardon, sıkıştırıyoruz. Atla. Ya oğlum benim ne biçim parkurum var ya. Ya oğlum. Ya benim parkur parkur diye bir şeyden haberim yok arkadaşlar ya. Ya oğlum ne biçim parkur yapıyorum ben. Şimdi zıplayacağım buraya. Ya of. Orospu lan.
<laughs> Orospulardan da.
Efe şaşırdı. Bir şey yapma. Evet arkadaşlar şuraya çıkamıyorum.
Ben yeme, ben yeme.
Yeter. O sonunda arkadaşlar çıktım.
Sarı kart mı arkadaşlar size?
Açma.
Aa, canlı yayın çekek mi? Canlı yayın çekek mi? Canlı yayın çekek mi? Ben de canlı yayın çekeyim mi?
Ya Efe bir sus.
Ben video çekerken.
Video çek. Evet arkadaşlar.
Çekim? Çekeyim mi?
Ya bir sus.
Çekiyor mu? Şöyle.
Video çekiyorum. Çek. Evet arkadaşlar sonunda yapıyoruz görevi.
Olmuyor.
O nerede? Şurada mı arkadaşlar? Bakıp geliyoruz. Oh burada değil. Şimdi gidiyoruz.
Te telif atmışlar diyor.
Hepsini silelim. Bunları. Evet arkadaşlar şimdi size oyunun neredeyse en hızlı arabasını göstereceğim.
En en hızlı mı?
Evet en hızlısı.
En busu. En
Dalga geçme Efe. Bu oyunun en hızlı arabası olarak Yo olarak bence dünya oyunun en hızlı arabası olarak bilinmesi lazım.
Ben yemeği. Sen dalga geçiyorsun. Ben de oyuna yeni başlayan kişiler için en hızlı araba.
Bakın arkadaşlar. Arabam yapar. Pudu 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 pu.
Benim şeyim daha hızlı değil miydi? Ee,
Oo arkadaşlar. Çorap haritası var. Şimdi şey yapacağım.
şey alacaksın değil mi? Altın.
Altın kaşık alacağım arkadaşlar.
Evet. Adını unuttum ben de.
Evet arkadaşlar, altın kaşık.
Ben altın kaşığı unuttum hatta ya.
Uçma hilesini bilenler vardır. Arkadaşlar yıl iki bin yirmi beş. yirmi beş abone olayım, size de göstereceğim açmayı. Evet arkadaşlar. Oh.
Benim şey arabam daha hızlı değil mi?
Hangi?
Ee,
Oh oh oh! Öldük arkadaşlar.
ne arabamdı ya? Yarış arabam.
Evet arkadaşlar.
Burada. Benim yarış arabam daha hızlı değil mi onda? Eskiden yarış arabası yapmıştım bir de.
Neyse bir sus. Arkadaşlar takım değiştireceğim. Başka yere gideceğim ya. Neredeydi? Ha.
Beyaz takım.
Sarı takıma gideceğim.
Beyaz takım boş mu?
Ya sarı takım dolu.
Beyaz takım var mı? Kişi var mı? Arkada sol biri.
Evet arkadaşlar. En, niye buraya geldim? Çünkü burası en yakını. Evet arkadaşlar şimdi eşya bulabilir. Bakayım.
BUĞRA neden sunucu kurmadı?
Ya dört yüz elma. Ay o dört yüz Robux. Evet arkadaşlar kırk beş T L zam geldi.
Yüz değil mi o? O yüz değil mi? Oha, yolbası oldu, güzel geliyor.
Evet arkadaşlar Roblox biraz gıcık. Sunucuya yılbaşı geldi. İndirim hediye olarak indirim geleceğine zam geldi. dört yüz e, Robux oldu. yüz Robux'tu dört yüz oldu. Arkadaşlar ben iki dakikalık buradan gitmem gerekiyor çünkü görev yapıyorum şu an. Ben oraya gidip geliyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, sonunda geldim şuraya.
Nere? Ora.
Alıyorum ve aldık.
Oo.
Şurada da
Aa, Leon Block hatırlıyor mu? Leon Block haritası var mı?
aldım. Evet arkadaşlar, buraya gelmişken size gizli herkesin dünyadaki oynayanların neredeyse hepsinin bildiği bir tane gizli bölme göstereceğim.
Ben bile biliyorum. Ben mi bulmuştum bunu? Ben mi bulmuştum?
Bakın arkadaşlar, açıldı.
Bunu ben mi bulmuştum, sen mi?
Şu
Kırmızı vardı. Kırmızı vardı.
Bakın arkadaşlar, şu renklere göre ya biz şu renklere göre yapıyorsunuz.
Bura.
İlk kırmızı var. Şimdi kırmızıya tıklıyorsunuz. Kırmızı gitti, mavi. Arkadaşlar benim tıkladığım aynı renklere tıklayın, yoksa olmaz. Başka mesela şu koyu yeşile tıkladık, olmaz.
Yeşil, yeşil.
Pembe, şu yeşil pembeydi.
Pembe, sarı, sarı.
Şu sarı. Ve oldu. Bakın arkadaşlar, şimdi burası açıldı. Ve alalım. Evet arkadaşlar.
Kaç dakika oldu?
Aldım.
Yedi.
Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz.
Buğra senin kanalının adı neydi?
Bugra bugra uzun çizgi P bir. Yaz.
Tamam.
Kısa çizgi değil.
Bu. Yok. O zaman bu.
Hı. P bir.
Hı, bu.
Hayır. Hayır, o değil.
Dur, film o zaman.
Evet arkadaşlar. beş yüz elmasımız oldu. Şunu açarsam ne çıkar ya? Arkadaşlar sonuncu kutuyu açtım. Ve uy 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 arkadaşlar.
Doğru mu yazdın?
Çok iyi şeyler çıktı.
BUĞRA gerçek adım mı? Senin gerçek adın bu.
Evet. O benim gerçek adım.
Ee, bulamıyor.
Evet arkadaşlar, sizin için şuradan iki tane şunu yeterse açacağım.
Hesabının
İki yetiyor mu? doksan. F alsam bas. İki tane birden. Evet arkadaşlar.
dur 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 Dı dı dı.
Evet arkadaşlar.
Dostlar.
Şunların hepsini temizle.
BUĞRA bulamadım ya ben.
Şimdi arkadaşlar uçma hilesi yapacağız. Arkadaşlar uçma hilesini şunlardan da yapabilirsiniz. Yağ blokları.
Aa, ben hatırlıyorum bu hikayeyi. Ben e, öğretmiştim. Hatta. Değil mi?
Şöyle yapalım. Hadi abi. Neredesin ya? Heh. Yapalım. Şimdi başlattım. Lan ya arkadaşlar yanlışlıkla bloğu sildim. Ölüyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. O şey var.
Ne bu?
Hani portal aldığımız harita var ya.
Oo.
Ama roketimiz yok. O yüzden. Ay topumuz yok. Ondan alamayız. Evet arkadaşlar baştan yapıyorum. Yeter artık ya. Bir türlü gidemedik. Şimdi o harita gidecek. Alamayacağım.
Portal harika. Zaten alamayız ki. Şeyimiz yok.
Portal demiyorum. O e, adı neydi ya? Ha, ka- altın kaşık.
Kaşık.
Arkadaşlar normal kaşık almayacağız. Altın kaşık alacağız.
O sonsuz kalabiliyor değil mi?
Şimdi. Evet. Arkadaşlar başlattık.
Cadılar Bayramı'nda bir tane daha kaşık verilmişti. O kaşık da şey kaşığı. Bak. Altın kaşığı aynısı, aynısı sonsuz da.
Evet.
Ama mesela ıskaladı takip ediyor o kaşıkta. Yılbaşında bir yer vardı. Gene o su yerdeydi. Orada bir tane zombi vardı, onu öldürüyordu. O
Ya kalksana şuradan. Evet arkadaşlar.
hatırlıyor musun? A F K hilesi vardı. Ee, A F K ne hilesiydi o?
Hatırlamıyorum.
A F K para hilesi.
Aa! Evet şunu hatırladım mı?
Aa, iksir!
İksir hilesi.
Sen neden yapmıyorsun ya?
Ben altın kaşık alacağım. Onları top görevini yapacağım. Ah, ah. Dur, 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 dur.
Aa, aa!
Dur <laughs> Dur.
Aa, ben durmayacağım. Ben durmayacağım ki. Oraya gittin.
Hadi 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 arkadaşlar ve arkadaşlar yaptım yaptım. Şimdi buraya geldik.
Şuna da şuna bakacaksın. Ona, ona bak.
Basıyoruz. Ha.
Ona bak.
Arkadaşlar şu yerdeki kırmızı düğmeye basıyoruz. Geldik. Şimdi bunlar
Onun attığı kırmızı şeylere yakalanmayacağız.
evet. Hadi. Aa.
Aa, Zek Bey ne de oluyordu hatırlıyor musun?
Evet.
üç yüz elli.
Lan dursana bir. Lan no.
<laughs> Şimdi oldu. Ben biliyorum. Sonra kızgınlaşınca patlıyor geme.
Evet. Kızlaşınca bitiyordu.
Ve sandık sandık veriyordu.
Bize
Sandığın içinden giriyor, giriyor.
para veriyor muydu? Bu.
Sandığın içinden. Yok, vermiyor.
Bu tek kaşık mı veriyordu? Oyun dondu.
Oğlum hayır, hayır. Kaybedersen sonra.
Hadi sarıya dönüş artık ya.
Dur dönüşüyor. Az kaldı. Çok az kaldı.
Nereden bakıyor? Hadi ezik sarıya dönüş. Arkadaşlar bu sarıya niye dönüşmüyor ya? Aa sarıya dönüştü.
Heh, oldu.
Şimdi biraz sinirli.
Sinirlendi. Kırmızı kırmızı da oluyordu, mor da oluyordu değil mi?
Artık ikili atacak. Evet arkadaşlar.
Bu mor mu? Değil mi? Nereye atlıyor? Gidip de şuraya atsana.
Oh, ölüyordum. Evet arkadaşlar.
Evet. Son anda kurtuldu.
Hadi ezik kırmızıya dönüştün. O kırmızı, kırmızı.
Kırmızı. Kırmızıdan sonra mor.
Kırmızı deliriyor.
Kırmızıdan sonra mor geliyor.
Mor gelmiyordu. Burada bitiyordu.
Geliyor da.
Ya!
Çıldırsana. Aa! Bağır bağır.
Yeter lan.
Bağır.
Arkadaşlar yapamadık.
Uy, şuna bak şuna. Şuna bak.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Abone olup like atın. Tamam mı?
Sizi seviyoruz mu?